Bugün bilimsel olarak ispat edildikten sonra bir kitapta yer alması zaten şaşılacak bir şey değil. Çünkü bilimsel olarak bunlar ortaya konmuş.
E tabi.
Mesela bugün birisi bir kitap yazıp e, güneşin aslında evrenin merkezinde olduğu, güneş merkezli bir diyelim evren modelini savunsa veya güneşin sabit olmadığını, güneşin hareket halinde olduğunu ifade etse buna kimse şaşırmaz. Neden? Çünkü zaten bu artık bilimsel olarak da ispatlanmış ve bir bilgi haline gelmiş. Ama bin dört yüz yıl önceden bahsediyoruz. Bunu özellikle altını e, vurguluyorum ve e, altını çizmek istiyorum. Bu bilgiler hiçbir şekilde bilinmesi mümkün olmayan bilgiler. Kendi dönemi ve kendi döneminden çok sonraları yüzlerce yıl boyunca da bilinmesi mümkün olmayan bilgiler. Nasıl oluyor da, nasıl oluyor da bu bilgiler tek bir kitapta bu kadar kendi içerisinde tutarlı bilimle e, örtüşür şekilde karşımıza çıkıyor? Bunu
Bir Müslüman açısından buna şaşıracak bir şey yok. Çünkü Kur'an'ın iddiası kimsenin kendi benzerini oluşturamayacağı. Kur'an'ın iddiası diğer kitaplardan farklı oldu. Niye? Allah'tan. Allah'tan vahyedilmiş kitap. Şimdi Allah'tan vahyedilmişse bir kitap, geri kalan kitaplarda olmayan özellikleri onda bulmamız beklenir. Bugün ilahiyatçıların bir kısmı Kur'an'dan böyle özellikler çıkmamasını bekliyor. Yani Kur'an'da böyle özelliklerin olması şart değil. Yani Allah belki her gönderdiği kitapta böyle özellikler vermemiştir ama yani bir Müslüman olarak Kur'an'ı tetkik etmeden böyle özellikler olmadığını beklemek de çok garip. Eğer ki bu kitabın Allah'tan olduğuna inanıyorsan başka kitaplarda olmayan olağanüstü özelliklerin bu kitaptan çıkmasını beklemen, çünkü Kur'an kaynağı açısından olağanüstü. Allah'tan geri kalan insanlarla Allah arasındaki farkı düşünürsek <laughs> yani o zaman Kur'an'ın kaynak açısından diğer kitaplardan müthiş farklılığını anlarız ve Kur'an'dan da bizim beklentimizin geri kalan kitaplar gibi olmaması gerektiğini de anlarız. Buna rağmen biz daha bizim ilahiyatçılara bile Kur'an'dan olağanüstü beklentiler olmanın normal olduğunu bazen anlatmakta zorluk çekiyoruz. E tabi böyle ilahiyatçıları olan bir e, yerde toplumun bir kısmı ateist olurken, deist olurken e, bunlar da cevap veremiyorlar kimseye. Yani çünkü e, İslam'ı sadece bunların bir kısmı gelenekten gelmiş, atalarımızdan gördük, biz de böyle uygularız, devam eder. Yani sadece bir taklidi uygulamaya, bir kültürel benimsemeye yönlemişler. Yani bir kısım açısından İslam'ın uygulanması, hani bacak bacak üzerine atma veyahut da birinin sakız çiğnemesine gıcık olanlar vardır ya. Onlar kültürel olarak öyle görmüştür. Kendisi babasının yanında asla bacak bacak üstüne atmamıştır, sigara içmemiştir, işte sakız çiğnememiştir. Çocuğun da öyle yapmasını bekler. Yani bunun kökeni de çok önemli değildir. Bu böyledir zaten. Tartışmaya gerek yoktur. Bir kısım İslam'ı da böyle bir şey görüyor. Yani evvelki kendi atalarından gördüğü, aktarılan bir şey. Bununla ilgili akıl falan hiçbir şey önemli değil. Eğer ki birisi bunu reddediyorsa onun tek hak ettiği şey küfürdür. Bir gün uçak sallanınca o da nasıl olsa Müslüman olacaktır, hiç önemsizdir diyorlar. Böyle diyenler tabii şu anda birçok nesilleri kaybediyorlar. Çünkü onların sorularına, ihtiyaçlarına cevap veremiyorlar. O, on, zaten böyle bir endişeleri de yok vermek gibi. Vermek gibi endişeleri olmayınca da cevap da veremiyorlar. İçinde gördüğümüz rezalet durum ortaya çıkıyor.
maalesef hocam.